Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. İstanbul Kadı Sicillerini okumaya devam ediyoruz. Ahi Çelebi Mahkemesi'nin 5B varağının son kaydını okuyacağız inşallah. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Konumuz Muharrem Beşe'nin Es-Seyyid Mustafa Çelebi'ye borcu olduğu hakkında olacak. Daha önce buna benzer okumalar yaptık. Dileyen arkadaşlarımız oynatma listesinden bu videolara erişebilirler. Biraz daha yakınlaştırarak okumamıza başlayalım. Evet. İş bu Baisül Kitap Es-Seyyid Mustafa Çelebi bin Nasuh Nam Kimesne makamı kazada Muharrem Beşe bin Mustafa Nam Racil muvacehesinde üzerine dava edip mezbur Muharrem Beşe zimmetinde ciheti karzı şer'iden 5100 akçe hakkım vardır. Sual olunup alıverilmesi matlubumdur dedik de gıbbe sual filvaki meblağı merkum 5100 akçe ciheti karz-ı şer'iden müddei mezbur Es-Seyyid Mustafa Çelebi'ye zimmetimde el an lazımul eda, el an lazımul eda şu kısım arkadaşlar.
Vacibül kaza, lazımül eda, vacibül kaza. Deynim vardır deyü, vardır deyü. İkraru itiraf etmeyin mucebince, ikraru itiraf etmeyin mucebince mezbur Muharrem Beşe'ye mebleğı mezburu müdde-i mezbura eda etmek üzere tenbih olunup mavaka bit talep ketb olundu. Evet arkadaşlar, konumuzu bitirdik. Şimdi tarih kısmımıza geçiyoruz. Tahriren fil yevmis salis min şehri Şabanil Muazzam lisene selase ve sittin ve elf. Evet arkadaşlar, tarih kısmımızı da okuduk. Şimdi şuhudül hallerimizi de okuyarak birkaç açıklamadan sonra belgemizi bitirelim. Şuhudül hal: İbrahim Beşe bin Mustafa, Mehmet Beşe bin İlyas, Mehmet Beşe bin Süleyman, Hasan Çelebi bin İbrahim, İbrahim Çelebi bin Davut. Bin değil arkadaşlar, biz bin olarak okuyoruz. Bin yazılmamış çünkü burada. Ve son olarak Rıdvan bin Abdullah dedik ve belgemizi bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, burada Muharrem Beşe'nin Seyyid Çelebi'ye, Seyyid Mustafa Çelebi'ye 5100 akçe borcu var ve bunu almak istiyorlar. Bu şekilde arkadaşlar mahkemede müdde-i mezbura eda etmek üzere tembih ediyor. Bu şekilde arkadaşlar borcunu tahsil etmeye çalışıyorlar. Bu belgeyle alakalı video uzatmamak için şöyle söyleyebilirim. Okumuş olduğumuz kelimelerin anlamları da videonun açıklama kısmında veriyorum. Aynı şekilde tarihin çevrilmiş kısmı da yer alıyor arkadaşlar. Ve biraz daha sadeleştirilmiş formunu sizler için oraya da yazacağım. Dileyen arkadaşlar oradan takip edebilirler. Hızlı Çok düşük veya hızlı geliyorsa ayarlar kısmından isteğinize göre de ayarlayabilirsiniz. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar, Kadı Sicili okumalarımızın 21. videosuyla da sizlere veda etmek istiyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer okumalarımızda görüşmek üzere.